Sevgili izleyiciler merhaba. Rana Küllük ile İşkolik programına hoş geldiniz. Konuğumuz çocuk gelişimi uzmanı ve aile danışmanı Emine Bayır. Hoş geldiniz Emine Hanım.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Kendinizden bahseder misiniz biraz?
Tabii. Ee, ben çocuk gelişim uzmanı ve aile danışmanıyım. Aynı zamanda da oyun terapistliği de yapmaktayım. Ee, şu an bir İzmir'de bir özel eğitim okulunda e, çocuk gelişim bilim uzmanı olarak hizmet vermekteyim. bin dokuz yüz doksan bir İzmir doğumluyum.
Bu işe nasıl başladınız Emine Hanım? Neden bu sektörü seçtiniz?
Şimdi şöyle, e, benim ilk lisansım siyaset bilim ve kamu yönetimi. İlk lisansımın yüksek lisansı da kamu yönetimi ve kent çalışması. Bu süreçte iki bin on üç yılında ben mezun olduktan sonraki süreçte şunu aslında ben gördüm. Ben aslında bu meslek için değil, çocuklara karşı ilgim, alakam ve sevgimin çok yoğun olduğunu fark ettim aslında. Kendi benlik sürecimi, kendimi keşfetme sürecinde aslında bunu yakaladım. Ve sonrasında da çocuklarla ilgili bir branşta çalışma fikri bende uyandı. iki bin on altı yılında tekrardan Ö S S sınavına girdim. Okul öncesi öğretmenliğini kazandım ama o dönem evlendiğim için kayıt yaptırmadım ve açık öğretimden çocuk gelişimi lisans programına başladım. Ve sonraki süreçte e, çocuk gelişiminin lisansını da kazanınca çocuk gelişim bölümünü okudum ve hemen akabinde yüksek lisansını e, yaptım. E, bu şekilde oldu ve aslında kendimi, kendini keşfetme yolculuğunda ben e, neyle mutlu olabilirim? Neyde kendimi daha iyi ifade edebilirim? Kimin ve neyin hayatına dokunduğumda daha böyle kendimi huzurlu, e, hem e, kariyerim açısından e, vicdani anlamda e, bir birey olarak, sorumluluk olarak hani bakışımdaki en önemli şey aslında çocukların hayatına ve o çocukları dünyaya getiren ailelerin hayatına dokunmakla aslında olduğunu fark ettim. Böyle bir başlangıç süreci oldu aslında.
Ver... Çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum sizi bu arada.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz peki biraz?
Tabii, e, şimdi şöyle genel olarak E, lisansım ve yüksek lisansım çocuk gelişimi olduğu için bizler sıfır on sekiz yaş arası hem normal gelişim gösteren hem farklı gelişim gösteren tüm çocuklarla çalışma yetkisine sahibiz. Ama e, ben şu an e, İzmir'de bir özel, e, özel eğitim okulunda hizmet verdiğim için orada yine kendi mesleğimi e, ve ağırlıklı olarak gelişimsel değerlendirme, gelişim takipleri, e, onların gelişimsel olarak gözlemlenmesi, hangi özel çocuğumuzun E, spektrumu varsa spektrumdan etkilenmişlik derecesine göre sınıflandırılması ve ona yönelik bir eğitim programının hazırlanması ve bunun takip edilmesiyle yönelik işlerimi yapmaktayım. Tabii ki buna eşlik eden E, ailelerimizle ilgili e, herhangi bir durum olursa, yani şöyle, örneğin ailemizin işte çocuğunun tuvalet alışkanlığı ya da yeme bozukluğu veya uyku problemleri gibi eşlik eden farklı durumlar söz konusu ise veya anne baba ayrılmış bir çocuğumuzsa ortadayken çalıştığımız çocuğumuz, e, şöyle, ben aile danışmanlığı alanında eğitim aldım ve bu eğitim sonrasında bakanlığın sınavına girdim ve bu bakanlık sınavının sonucunda da iyi bir puan elde ederek sınavımı kazandım. Ve resmi olarak bir aile danışmanı olarak da ben hizmetlerime devam etmekteyim. E, ailelerimize hem çocuk temelli pedagojik danışmanlık hem de bireysel olarak kendi ilişkilerini daha sağlıklı hale nasıl getirilebilir? Bununla ilgili de resmi olarak danışmanlık hizmeti vermekteyim.
Çok güzel. İkisini, her ikisini aynı anda toplamanız aslında o kadar değerli ki ve gerçekten şanslılar aileler çünkü birebir e, çocukta ne eksik, nasıl bir problem var bunu görüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hem de e, sonrasında aileyle de görüşebilme imkanınız var. Bu yüzden tebrik ediyorum sizi.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Peki sizi meslektaşlarınızdan veya rakiplerinizden ayıran özelliğiniz nedir sizce?
Çok güzel bir soru, çok özel bir soru. Bence e, özel çocukların hayatına bakışım, özel çocukların bu toplumda var olabilmesi, onların biz normal, sözde normal gelişim gösteren bireyler gibi onların da bu hayatta var olduğunu ve e, yaşayabilmesi adına öz bakım becerileri, bilişsel becerileri ve diğer tüm alanlarda gelişimlerini destekleyerek bağımsız birey olabilmeleri adına hizmet vermek oldu aslında. Çünkü şöyle baktım ki ben ne kadar bir bireysem bu toplumda ya da benim çocuklarım, çevremizdeki insanlar en az onlar kadar onların da bu hayatı yaşamaya ihtiyacı var. Bu mesleğe bakış açım, onların hayatındaki değişikliğin bende verdiği huzur ve mutluluk bunda çok etkili oldu.
Kesinlikle. Emine Hanım, bize geleceğe dair vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Onunla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Şimdi ben yüksek e, lisansımı yaparken aslında doktoranın hayallerini kuruyordum. Çünkü idealist bir yapım, e, mükemmeliyetçi bir e, karakterim, biraz da işkolik bir yapım olduğundan kaynaklı e, ilerleyen süreçlerde doktoraya, özel eğitim alanında özellikle doktoraya başlamak ve e, ama doktora sürecinde ama öncesinde ve bu ilerleyen süreçlerde kendime ait bir merkez, belki çocuk gelişim merkezi olabilir, belki bir rehabilitasyon merkezi olabilir, belki bir klinik temelli bir çalışma üzerine kurulmuş bir merkez olabilir. Ee, bu şekilde tamamen benim ismimle, benim takibim altında olan, benim tamamen yani bağımsız olarak benim o çocukların aile, çocukların ve ailelerin hayatına dokunabileceğim bir iş yerimin olması ve e, bu perspektifte ilerleyip birçok çocuğun ve ailenin hayatına dokunmak ve bu alanda sadece İzmir'de veya Ege bölgesinde değil, tüm Türkiye'ye e, ve belki ileride tüm dünyaya hizmet veren ve bu alanda bir uzman olarak e, devam etmek istiyorum.
Emine Hanım, her şey inşallah gönlünüzce olur. Siz zaten kafe, kafaya koyduğunuz bir şeyi yapabilecek güçte bir kadınsınız.
Teşekkür ediyorum.
Bu çok belli.
Sağ olun.
Peki kimler bu mesleği yapmalı? Yapmak için ne gibi özelliklere sahip olmaları gerekiyor?
Çok önemli bir soru. Ve hatta o kadar önemli ki herkes bu işi yapmamalı.
Kesinlikle.
Evet, şimdi şöyle iki bin yirmi dört verilerine baktığımızda ilk üçte hani hiçbir şekilde işsiz kalamayacak olan aslında üç branş açıklandı. İlk sırada dil ve konuşma terapisi, ikinci sırada özel eğitim öğretmenliği, üçüncü sırada ise tıp fakültesi. Bakın bizler genel olarak hani nasıl bakıyoruz? Ben de bir iki erkek çocuğu annesi olarak hani işte çocuğum işte tıp fakültesinde okusun, orada okusun, burada okusun ya da mühendis olsun filan değil. Çünkü otizm spektrum bozukluğu dünya üzerinde o kadar yayıldı ki e, ve bu sebeple dil ve konuşma terapisi özel eğitim alanı ilk ikiye girdi. Yani evet, bu alana hizmet verirseniz, bu alan içerisinde olursanız hiçbir şekilde işsiz kalmayabilirsiniz, iyi kazançlar elde edebilirsiniz ama buradaki en önemli kıstas aslında cebimize girecek olan para değil, gerçekten o çocuğun hayatına istendik seviyede dokunabilmek ve aynı zamanda çocuğun hayatıyla birlikte ailenin hayatını da topluma entegre edebilmek. Yani siz çocuğa karşı bir ilginiz, bir sevginiz, sabrınız yoksa istediğiniz kadar kazanç odaklı olun, bu meslekte barınamazsınız.
Son olarak izleyiciye neler söylemek istersiniz?
Şöyle, ben çocukları gerçekten çok seviyorum. Ve dışarıdan bakıldığında da sabırlı biri olduğumu düşünüyorum. Çünkü sadece bu meslek için değil, okul öncesi alan için de aynı şekilde. Ee, sevgi, sabır ve ilgi gerçekten çok kıymetli. Ee, bunları hisseden, içinde var olduğunu düşünen çocuklarla ve altını çiziyorum özel çocuklarla çalışmak ve onların hayatına bir nebze olsun dokunabilmek isteyen e, tüm bireyleri de bu meslekte olmalarını isterim.
Verdiğiniz bilgiler bizim için çok kıymetliydi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.